Cümleten selamun aleyküm. Herkese selamlar, saygılar dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş gelmiş dostlar. Evet dostlar, gene ee, günlerden hafta sonu ve kuşlarımızı arkadaşlar şöyle biraz hava aldırma zamanı. Arkadaşlar iki gün önce burasını fırtına yaktı, yıktı. Bu ağaçlar inanın bana şöyle oluyordu. Çok aşırı rüzgar vardı. Ee, can kayıpları olmuş Hollanda'da. Ee, çok ağaç devrilmiş arabaların üzerine. Allah'ın muhafatından bizi korusun arkadaşlar. Ee, ölenlere de Allah rahmet eylesin. Evet dostlar, bakınız ben şu anda e, kümesi görüyor musunuz? Elektrik süpürgesini, elektrolitimi. Bakınız dostlar. E, temiz, kümesin temizlemesini bitirdim. E, sonra arkadaşlar yaktım. Elektrik süpürgesini de çektim. Yani her zamanki standart bakımımı yapıyorum arkadaşlar. E, çünkü aşırı tüydeler. E, yavaş yavaş da e, ilerliyorlar. Bakınız e, içeride şuradan kapıdan kaçtı. O doksan bir ile doksan dokuz. Bakınız onlar da orada e, banyo yapıyorlar. Onlar uzun zamandır kapalı arkadaşlar. Bakınız doksan bir iyice eş almış onunla. E, şuradaki bakınız camın dibindeki, yani şu doksan dokuz, öteki ötenle doksan bir arkadaşlar. Bu da benim erkek altmış sekiz mi hangisi bilmiyorum tam. E, o. Ama ben arkadaşlar bakınız e, şu elektrolitimden şimdi biraz vereceğim. Kattım daha doğrusu, içine yem düşmüş. Şu anda elektrolit var bakınız beyler içinde. Bakınız nasıl köpürdü. Arkadaşlar bak kenardakiler benim şey değil ha, pislik falan değil, biliyorsunuz beni. Senelerin verdiği artık şey, yıpranma. Fırçayla falan temizlediğim için. Bakınız arkadaşlar nasıl köpürüyor. Görüyor musunuz? Ha, bunu elektroliti biliyorum, e, biliyorsunuz en çok sıcak havalarda kuşlar e, ağır yarış geçirdiğinde veya yarışa giderken veriyorum. Ama şu anda tüy mevsimi arkadaşlar. Bir de ne yapıyoruz? Biraz da e, şöyle kendilerini canlı tutsunlar diye elektrolit verebilirsiniz yani. Vermeniz şart değil ama ben veriyorum. Bakınız dostlarım, görüyor musunuz ne haldeler? Ee, kanatlara gel bakayım. Kırmızı gel bakayım, yakalayabilirsek. Şöyle kanatlara bir bakalım. Gel altmış üç. Bakınız arkadaşlar. Baya baya hızlandılar. En son videomda dörtte falan olanlar vardı. Ee, ama maşallah gel bakalım yetmiş bir. Arkadaşlar bu yetmiş bir benim otuz iki ile e, biliyorsunuz yani otuz iki ile şu e, dokuz numaralı sandıkta seksen dört vardı biliyorsunuz. Onun yavrusu arkadaşlar. O da bu sene maşallah iyi kuş olacağı benziyor. Ee, diğer bakayım hangisi dışarıda şu anda. altmış sekiz herhalde, tam bilmiyorum arkadaşlar, o dışarıda. Bakınız e, yeni erkeklerimiz, kırmızımız falan çok güzel alıştı buraya. Ama şöyle bir gösterelim.
Yakındır. Dediğim gibi üç hafta sonra falan artık ele böyle batmamaları lazım. Parıl parıl bakınız kırmızıya. Sadık Baba selam olsun. Bugün sana yetmiş yedimize bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Allah'ıma şükürler olsun. Ee, bu dönemi iyi atlatmak her zaman anlatıyorum. Ee, kuşların sağlığını en belirleyici özelliktir. Arkadaşlar seksen beşime bakın. Belçika'nın yavrusu gerçekten o da kaliteli bir kuş olacak. Bakınız kaybetmezsem şu kuş gerçekten on numara olacak. Bakınız babası burada. Şimdi dostlar e, biliyorsunuz az kaldı. E, tüy düzdükten sonra e, eşe atma pozisyonları gelecek. E, onu da canlı yayınlar. Bakınız gene başladı arkadaşlar. Dün felaketti ama bugün ona nazaran biraz daha iyi. Bakınız sevgili dostlarım, iki tane yavrumun olduğu bölüm. Şimdi burayı da aynı şekilde yakıp e, süpürgeyle çektim. Şuralarda toz yok, görüyorsunuz. Bunları yapıyorum arkadaşlar, standart. Elinizden geliyorsa bakınız bir eski elektrik süpürgesiyle bu işleri e, hem kendi sağlığınız açısından hem de ne arkadaşlar kuşlarınızın sağlığı açısından yaparsanız iyi olur dostlar. Şimdi şöyle bir şöyle koyalım. O ikisi girmeyecektir içeri tahmin ediyorum. Çünkü onlar bayağıdır kapalılar ya, bakınız doksan dokuzda şey doksan bir. Önemli değil. Ee, bir tane de erkeğim dışarıda dediğim gibi. Biz konuşmamıza devam edelim. Ee, şimdi dostlar içeri girelim önce. Biraz yemimizi alalım. Arkadaşlar yemde arpa yok. Söylüyorum her zaman, bakınız. Mısır ağırlıklı, görüyor musunuz? Bunu her zaman anlatıyorum. Bana soruyorsunuz. Canlı yayınlarda da soruyorsunuz. Ama e, bunun sebeplerini anlatıyorum. Bu mevsimde kuşlarınızı yağlandıracaksınız arkadaşlar. Yağlandırmazsanız e, yarın bir gün yavruya falan düştüklerinde bu sefer hayvan kendinden yer arkadaşlar, size söyleyeyim. Yani kendi vücudundan yer. Bir daha onu toparlayana kadar biraz uğraşırsınız sevgili dostlarım. Şimdi e, şöyle bir konuya değinelim şimdi. İki gün önce iki gün önceki canlı yayında Ergunay abi eşleme kriterlerinden bahseder misin diye bir soru gelmişti. Bilmiyorum, ismini hatırlayamayacağım şimdi. Vallahi e, kendisi yazarsa ben sordum abi diye e, ona cevap vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, her zaman anlatıyorum. Bakınız benim kuşlarımda e, senelerdir aynı soya gittiğiniz zaman vücut yapıları dikkat edin. Hepsi birbirine benzer arkadaşlar. Renk farklı olsa da e, görüyorsunuz erkeklerimin vücut yapıları hep böyle. E, ben kuşta eşe atarken bazıları gibi ben göze meze bakmam. Arkadaşlar burada hiçbir kuşun gözleri birebir aynı değildir, size söyleyeyim. Burada e, şimdi mesela şu bakınız bu kaç? yetmiş dört arkadaşlar. Göze yakından bir inceleyin bakalım. Görüyor musunuz? Ben <laughs> dur. Ben kuşlarda şöyle canlılık, gözde e, Göz bebeğinde büyüklük arıyorum. Ha, göz rengine bakıyor muyum? Vallahi billahi asla bakmıyorum. Bunu her zaman söyledim arkadaşlar. Göz şekline asla, asla bakmam. Ama e, gözün sarı göz olmamasını istiyorum. Ben e, biraz bana yabani geldiği için sarı gözlü şampiyonu az kuş yok mu arkadaşlar? Dünyalarca, ama ben istemiyorum. Bir de bu soy, bakın şu göze. Ben bu soya gittiğim için arkadaşlar devamlı gözler bu, buna yakın atar. Ondan sonra siz şey göz diyorsunuz, cam göz diyorsunuz. Öyle göz atar. Ama ee, benim için pek bir önemi yoktur. Ben şimdi eşe atarken nelere dikkat ediyorum arkadaşlar. Mesela şu altmış üç. Gel bakalım. Gel elime. Bak. <laughs> Dur. Geç hadi yerine gel. Arkadaşlar kuş çok güzel eve geliyor ama kendini yormuyor. Yani diyor ki ben diyor uzak mesafelere gitmek istiyorum daha çok diyor. Mesela yetmiş dört kendini ne yapıyor? Sıkıyor eve gelmek için. Ondan sonra Belçikalı erkek e, ilk başlarda hiç tınlamıyordu. Şimdi geliyor ama e, yuvada motivasyon. Aa, Belçikalı geldi arkadaşlar. O dışarıdaymış ya, biz altmış sekiz dedik. Bakınız geldi. E, şimdi ne yapıyoruz? Bakıyorum arkadaşlar. Mesela yüz kilometrede kuş zaten yoruluyorsa e, biraz sıkıntı vardır. Bu iki yüz üç yüz kilometreleri geçtikten sonra kuş hızlı geliyor, önde de geliyor ama üç yüzden sonra bakıyorsunuz geliyor, yorgun, bitkin bir halde düşüyorsa bu sefer bunu güçlendirmeye uğraşıyorum arkadaşlar. İyi kuşsa eğer, yani kafada yarışıyor ama şimdi diyelim mesela ben bunu böyle eşledim. Bakınız bu otuz iki ile dediğim gibi seksen dördün yavrusu yetmiş bir numara. Şimdi seksen dört taş gibi kuştu, her hava şartında geliyordu. otuz iki kendini biraz yoruyordu ama geliyordu yani, biliyorsunuz otuz iki de kayboldu. Buradan da Ali Man'a, postacı Mülayim'e selam olsun. O da biliyor, iyi bir kuştu. Ama e, ne yapıyorum ben eşlerken? Bunların aldığı derecelere bakıyorum arkadaşlar. Mesela şimdi yavruları pek ben o kadar e, niye işte birbirine vurmuyorum? Hani yavrular aldatabilir. Ama e, şimdi hiç e, kuş kalmayınca elimizde veya e, alternatif kalmayınca yavru yavruya eş edebiliyorum yani. Ama çok nadirdir bu. Eğer imkanım varsa eş etmemeye çalışıyorum beyler. Şuraya yem atayım da biraz da şöyle görün beyler. Bakınız bu mevsimde bunları e, günde bir kere yemlememe rağmen ve kalıpları taş gibi olmalarına rağmen arkadaşlar yeme saldırıyorlar. İşte bu gerçekten insana böyle zevk verecek girdiğiniz zaman kümese. Yoksa o köşeye gitmiş çekilmiş, oraya çekilmiş çekilmiş, e, pusmuş arkadaşlar. E, böyle cin gibi bakın arkadaşlar, durmayacaklar. Ben bunu istiyorum. Ha, kimilerine göre yanlış olabilir. Ee, arkadaş sen yanlış biliyorsun, kardeşim sen yanlış biliyorsun diyenler olabilir. Eyvallah. Biz her türlü e, Seviyeli eleştiriye açığız ama e, geçen de söylediğim gibi bir yirmi dört senenin hatırı var yani yirmi dört sene Hollanda'da yarışıyoruz. Bir şeyleri bence bildiğimi sanıyorum arkadaşlar. Tabii e, el elden üstündür. E, şimdi e, çoğu Hollandalı başka türlü yarışabiliyor. E, mesela benim yaptığımı yapmayabiliyor ama e, benim bir sistemim de bu arkadaşlar. Ben kendi sistemime göre yol alıyorum ve böyle devam ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi gel. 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 Bakınız bana nasıl saldırıyorlar beyler. Şöyle alalım bir. Arkadaşlar hiç bir tane buğday, şey arpa yok içinde. Beyler söyleyeyim size. Şimdi ona gelelim arkadaşlar, eşlemeye. Şimdi baktık kafada iyi geliyor. iki yüz kilometreye kadar yorulmadan geliyor ama iki yüz kilometreden sonra kuş yorulma başlıyor. İyi kuş kafada geliyor ama ben bu, bu sefer güçlendirmek için ne yapıyorum? Aynı altmış üçe yaptığımız gibi arkadaşlar biraz e, güçlü kuş katıyorum. Şimdi güçlü kuş derken e, hepsi aynı yemeği yiyor. Hepsi aynı antrenmanı görüyor. Ama her insan bir olmadığı gibi de her insan, e, her hayvanda bir olmuyor. Kondisyonları farklı olabiliyor arkadaşlar. Ev uçumları çok belirleyici oluyor bu konuda. E, iki arkadaşlar, e, eğer kuşlarınızı e, devamlı yarışıyorsanız artık biliyorsunuz ki bu, bu rüzgarda, kafa rüzgarında mesela kırmızı rahat gelir diyorsun. Niye? Kırmızı e, güçlü bir kuş ama öteki diğer kuş hep vitese de hep rüzgar arkadan birinci olan, üçüncü olan, beşinci olan kuş kafa rüzgarında eve geç gelebiliyor. Bu ne demektir? Bu kırmızı kafa rüzgarına dayanıklı, kondisyonu her şeyi iyi, güçlü bir kuş. Şimdi o kuşla o kuşu kırarak ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii ki bir numaralı kriterimde ikisinin de derece yapması arkadaşlar. Ama yavrularda e, biliyorsunuz çok kayıplar yaşanıyor dünyanın her yerinde. Yavruların eve dönmesi, biraz derece yapması, kötü şartlarda evlere gelmesi, seksen beş olsun, kırmızı olsun, altmış üç olsun, yetmiş bir olsun. Bunlar bütün arbedeyi atlatıp eve gelen kuşlarımız arkadaşlar. Bunu benden iyi sizler biliyorsunuz. Bunlar kalmaya hak ediyor. Ha, tabii arada bir dereceler oluyor, iki dereceler, üç dereceler oluyor ama e, en önemlisi yavruda eve e, sezonu, yani yavruyken başlayıp ekeliğe geçene kadar sezonu bitirmeleri, tamamlamaları benim kriterim arkadaşlar. Mesela bu yetmiş bir gibi. Şimdi bunu anlattıktan sonra inşallah anlamayanlar varsa arkadaşlar e, onlar da bana cevap yazarsa veya yorum yazarsa pardon, ben de cevap vermeye çalışırım. Veya yorumlarını e, şey pardon sorularını şeye saklasınlar, canlı yayınlara. Canlı yayınlarda da anlatmaya çalışırım. Bendeki eşleme düzeni böyle ilerliyor arkadaşlar. Ben her zaman uçmuş, yarışmış kuşu birbirine vurarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, tabii ki Bazen kuşlar tamamen babaya çekiyor. Babanın genlerini alıyor. Baba gibi yarışıyor. Ama bazen ortasına çekiyor. Hiçbir şey yarışmıyor. Bu tamamen deneme yanılma yöntemi oluyor. Ama bildiğimiz bir şey var ki iki tane iyi kuşu iyi kuşa vuruyoruz yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? Benim anlatmak istediğim bunlar arkadaşlar. Ee, soru geldiği için e, canlı yayında cevaplamaya çalıştım. Arkadaşlar e, bakayım şunlara. Bakınız onlar banyoda arkadaşlar, gelmez. Ee, neydi o? doksan birler doksan dokuz biliyordum zaten. Şurada arkada yatıyorlar ya da uçuyorlar mı bilmiyorum ama uçmazlar. Saldım. Ee, on on beş dakika uçtular, geldiler. Elektrolit verdim suluklarına. Biraz sonra bunları tamamen gene yemleyeceğim. Temin e, öyle bir yemledim arkadaşlar sizle konuşurken. Ondan sonra da ne yapacağız? Ee, günlük standart işimize devam edeceğiz. Bakınız bu elektrik süpürgesi benim ikinci, üçüncü arkadaşlar. Ee, doldukça bütün toz, onu bir açın bakın ne kadar toz var. Eğer bunları siz veya kuşlarınız içine çekerse arkadaşlar zaten nefes yollarında falan problem oluyor. Bakınız beni nasıl bekliyorlar hala uçtukları halde. on beş dakika uçtular bugün ha. Biraz yükseldiler ama Doğan acayip geliyor. Son videoda gördünüz. Evet dostlarım, gene böyle bir video oldu. Ee, umarım biraz size e, bilgi verebilmişimdir. Ee, veya e, burada kafanıza takılan e, benim anlattıklarımda abi böyle mi yapıyorsun, e, şöyle mi yapıyorsun diyenler çıkabilir. Onu da canlı yayınları arkadaşlar kafasında tutsun. E, bize soru sorsun. Bizim dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışırız. Beyler aşağı yukarı on dört dakika oldu. Hava Allah'tan arkadaşlar rüzgar kesildi. Ee, acayip esti. Buraları mahvetti arkadaşlar. Şu yapraklara bakın. Bu ağaçlar bak şöyle eğiliyordu. Allah afetinden tüm dünyamızı korusun arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım e, hoşunuza giden bir video olmuştur. Ve ne diyorduk? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.